İlk asfalt çalışmamızda Kurtköy'den başladık. Yaklaşık dört kilometrelik bir yol. Ve hemen hemen de iki bin beş yüz metre civarında bitmiş vaziyette. Köyümüzün iç kısımları yapıldı ve şu anda yaklaşık ana yola bir buçuk kilometre bir mesafemiz kaldı. Ve kısa bir süre içerisinde, bir, bir buçuk gün içerisinde burayı da bitirmeyi hedefliyoruz. Daha sonrasında da planlı programlı işlerimiz devam edecek. Seçimden sonra da çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam edecek. Bekliyoruz. Evet, seçim yatırımı olarak söylediler. Tabii biz bunu geçtiğimiz yıl, yaklaşık bir yıl önce seçimler sonrasında aldığımız kararla, öncelikle ben buradan meclis üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ee, bir yıl oldu, yani bir yıldır biz bu asfalt şantiyesiyle ilgili çalışmalar devam etti ve bir yıl sürdü. Kısa bir süre içinde bitmedi. Bunun da büyük sebebi e, hava şartları diyelim. Kış şartları ağır geçti. Onun için şantiyemizin kurulması biraz zaman aldı. Ve yirmi altı Mayıs'ta da bildiğiniz gibi açılışı yaptık. Bu dokuz milyonda sadece asfalt şantiyesi değil, bunun yanında bir adet e, atölye, yol şube müdürlüğüne ait atölye, yani iş makinelerimizin tamamı oraya gidecek. Tabii şimdi bir kısmı buraya, bir kısmı asfalt şantiyesine ve bir kısmında da üç adet grader, üç adet ekskavatör, üç adet kamyon. Bunun yanında silindirlerimizi aldık. Aldığımız yine hizmet araçları var. İki tane çift kabinli dört çarpı dört araçlar var. Bunlar da gelmedi, gelecekler yakında. Yani para tamamı e, asfalt şantiyesinde değil. Bunlar da var içinde.
Evet.
Bunlar da dahil. Ya şu anda tam net bir maliyet çıkmadı ama <clears throat> tahminlerimiz kilometre başına yüz yirmi ile yüz kırk yüz elli bin lira arası olacağını düşünüyoruz. Yani burası bittikten sonra, dört kilometrelik yol bittikten sonra tam kilometresi hesaplanıp maliyeti net çıkacak. Şimdi öncelikle yatırımlarımız köy grup yolları. Bildiğiniz gibi ben merkez için söyleyeyim. Birçok köyümüzde, ilçemizde de böyle oldu büyük ihtimal. Grup yollarımız var. Önceliğimiz grup yollarına. Yani üç dört tane bildiğiniz gibi büyük grup yollarımız var. Öncelikle bunları yapacağız. Sonrasında da kılcal yollar dediğimiz ara yollara kadar, tüm köy işlerine kadar girmeyi hedefliyoruz. Tabii bu kısa bir vadede olacak diye bir şey yok. Yani iki bin on dokuz yılına kadar hemen hemen tüm grup yolları ve birçok köyün kılcal yollarını bitirmeyi hedefliyoruz. Evet, ben bu yaptığımız yatırımların öncelikle ilimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Gerçekten güzel bir yatırım olduğunu düşünüyoruz. Ya, il, köylerimiz artık dediğimiz gibi şehir olacak demiştik ve köylerimize şehir inşallah yapacağız.
Bildiğiniz gibi e, bir taraftan da çöp toplama işine başladık. Yine ilaç, sinek ilacı dediğimiz ilaçlama işlerine başlayacağız. Yani artık köylerimizde bu tip köylümüz bu tip yatırımları da görecek. Köylerimizde e, kaldırımlara dahi başladığımız köyler var. Kenarlarındaki kaldırım yapıp. Bundan sonra asfaltımıza döktüğümüz zaman şehirden hiç farkları kalmayacak. Ve bu yine söylüyorum, bu seçim yatırımı değil. Ee, güzel bir yatırım olduğunu düşünüyorum. İnşallah bu devam edecek. Yani iki bin on dokuz yılına kadar hızlı ve seri bir şekilde yollarımızı bitireceğiz.
Ya Bilecik'teki köyler farkındalığını görecek yani.
Evet, görecek inşallah. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Bu görevi iki bin on dört Mart'ta teslim aldım. Ee, köyün ihtiyacı olan ve köye yakışan her türlü hizmetler için geldik. Ve o günden bu tarafa, e, yapılanları gerek Facebook'tan gerekse internetten, e, internetten, e, hemşehrilerimiz takip ettiği gibi insanlarımıza çok güzel, e, yakışan şeyleri yapmaya çalıştık. E, başta Bilecik ekibinde, e, İl Genel Meclis Başkanım Serkan Yıldırım bu, bu konuda çok ve çok bize yardımcı oldu. Ve, e, tümüyle bunun dışında buraya yardımcı o-, olan tüm, e, ekiplere, e, ilgili makamlara teşekkür ediyorum. İnşallah, e, bu, buraya yapılan, e, böyle bir güzelliklerin tüm köyleri de, e, olmasını istiyoruz. E, şu anda bu asfaltlama, e, şu anda birinci sınıf bir proje. E, dev bir proje.